Herkese selamlar. Enteresan bir gün oldu geceden itibaren. Geceleyin S N X ve Kava balinalarının içeride olduğunu söyledim. Çok sağlam durduklarını söyledim. Bu S N X'ten iyi para kazandım. Kava'dan değil de S N X'ten kısa vadede beş kırk dörtlerden beş kırkta beş kırktan girip beş doksan yediden okuttum yani malı. Bu kara günlerde hiç yoktan iyidir. G M T haberi geldi Coinbase'den. Short hesaplaması üç doksandı. Açıkçası çok da emin değildim yani ama gene yazdım ya Telegram'dan kapatın diye longları. Oradan sonra bir on centlik bounce bana yetti. Sanki ama üç doksanda kıracak gibi. Bundan sonraki hesap dört sıfır beş. Şimdi Gala'yı da sıfır nokta sıfır altı sentte sundular vadeliye. Oradan bir on beş x yaptırdılar. sıfır doksandan sıfır on dört on beş liraya düştü. G M T'yi de vadeliye sıfır nokta yirmi yedide sokmuşlar. on beş x hesaplar dört sıfır altıya çıkıyor. Ve Coinbase listelemesi de tam zamanında geldi. Yarın listelemeden sonra da düşebilir. Şimdi ben buna iki doksandan iki yüz bin dolarlık short açmıştım. Parayı yaktım yani. beş seksende iki yüz bin dolarım gidecek bir x. Onu biraz ekleme yaptım yüz bin dolarda. üç nokta kırk beş kırk altıya kadar çıkardım. O başka borsada duruyor. Yani paramı çöpe atacağım. O diğer işlemde gala gibi bir boşaltma gelmesi lazım. Ama marketin dinamiklerinde bu boşaltmanın hemen geleceği gözükmüyor yani. Aylar sürebilir. dört ay, beş ay, altı ay öyle beklemek lazım yani. Ama şimdi şu anki son pump'ın hesaplaması üç doksandı. Geri çıktım. Karımı aldım. Yani değişkenlik gösteriyor tabii hesaplar. Şimdi önceden short'a girdiğiniz pozisyonda Coinbase'in haberi geldiği zaman onu duramazsınız yani. Onu kapatıp daha güzel bölgeden açmanız lazım. Ya pump'ın geleceği kabak gibi belli. Bütün indikatörler aşırı alım baskısını gösteriyor. Saniye saniye veriyoruz yani. Orada hemen zararını da kapatıp daha güzel yerden, eee, pozisyonu açmanız lazım. Bu sizin için her zaman daha fazla getiri sağlar.
Başka da bir şey yok yani. Bitcoin kötü gidiyor, çok kötü gidiyor. Diğer altcoin'ler çok kötü gidiyor. Bu Mana'ya falan üzüldüm yani. O kadar Metaverse boğası boğası dedik falan filan. Allah'tan bunların hepsinde iki x'ten fazla kar yaptım da yani. Hepsi beleşin beleşi. Kaç kere satın, satıp alttan aldım. iki buçuk milyon dolarlık Mana'da malda kaldığımı düşünemiyorum şu an. Sinir krizleri geçirebilirdim yani. Kendimi Main nehrinden <laughs> Main nehrinden atma tehlikem vardı yani. Ama böyle birileri malda kalıyor bak. Şimdi Mana'da da beş otuzdan beş elliden girenler malda kaldı abi. beşten girenler de malda kaldı. dörtten girenler de malda kaldı. üçten girenler de malda kaldı. Ne iğrenç bir sistem ya. Sonra diyorlar yok Metaverse konferansı, yok bilmem ne konferansı. Ulan neyin konferansı? Şimdi küfür edeceğim. Kandili günü etmiyorum. Nosita. Böyle yani durumlar. Bizde mesai her zaman devam ediyor. Nereden ne koparsan kârdır yani. Yapacak bir şey yok. Elimizden geldiğince haberleri vereceğiz. Aa, bu arada boykottayız tabii ki. C H Z emperyalizmine karşı biz barikatlardayız. Fan token almıyoruz. Kimseye de aldırmıyoruz. Bunlar kendi çöplüklerinde boğulacaklar. Kendi kendilerini alacaklar. Ta ki stake gelene kadar. Boykotumuz son gaz ve tam gaz devam ediyor.